Bitti mi dayı? Bitti yeğen.
Bu ne? Sen mi yaptın bunu?
Ne yapması oğlum, ne diyorsun?
Kim yaptı bunu? Emre seni amına koyarım bak.
Oğlum bak tabloyu da bu yaptı. <laughs>
Salak mısın oğlum sen? Amacın ne? Götünü... Ha, başka?
Güneş mi pap?
Kendininkini çıkartıyor bir de. Kendininkini çıkartıyor bir de.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Bizimki kırılmıyor mu? Bizimki... Ne bizimki?
Ya. Kanka dur çocuğa bak, Türk bayrağı yapıyorum burada. Saygısız pezevenk.
Oluyorlar ya. Bak nereye girmiş bak. Ne yapıyorsun? <laughs> Şunları şey. Hayır lan Umut açtı. Bir bunu biliyor zaten amına koyayım. Akımı. So put your love hand out darling.
Oğlum kim yumruk atıyor? Ya vurma ya.
Oğlum sikerim seni, ben vurmadım. Bak bana da vurdular. Allah Allah.
Lan ne yapıyorsun? Zırh! Zırh kırıldı! Evet gelin şurada bir fotoğraf ya. Karlı arkamıza alalım karı.
Mafya ajanı gibi bir şey.
Kanka Özgür'de ben Gangnam Style'daki obez adam gözüküyorum. <laughs> Tamam.
Geldi. <laughs>
<laughs>
Hele sana. Kazma kazma oğlum, kıracağım.
Çok eğlenceli lan.
Gelin kanka. Ben neteri taramayın neteri.
Altı <laughs> altı kazıyor.
Oğlum aşağı düş.
Neteri taramayın.
Ha?
<laughs>
Oğlum mal bak de- ne dedik biz, Özgür düşer demedik.
Hayır.
Böyle bağırır.
Hayır Emre, Emre attı, Emre attı. Vurdu kıçıma bir tane gö.
Ne?
Ya ya. Ha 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 ya arkadaşlar. Tamam sıkıştı öyle öyle. Oğlum kaldır lan üstünü. Abi oğlum Allah olmuş bu.
Kanka. Kanka
Hayır. Bu da Emre.
ben cezamı çektim onurumla.
Ayağını gizleş. İşlediği suçlar. Cumhurbaşkanını öldürmeye teşebbüs suçlaması bir. Vergi kaçırma suçlaması iki. Havale E F T yoluyla kara para aklama üç.
Gerizekalı canım yok, doldurmaya çalışıyorum.
Milletvekilini yaralama suçlaması beş. Sanığın ifadesi alındıktan sonra dosya ertelenmiş sosyal Özgün işlediği suçlar. Devlet tarafından dosyalanmış bir suçluyu kaçırmaya teşebbüs suçlaması. Tanıklarla beraber hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis kararı alınması talep edilmiştir. Dosya gözden geçirilmesi için ertelenmiştir. Gözden geçirileceği tarihi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört saat sekizde. Evet. Ne diyeceksin bu karara bakalım? Arif bana bir tabelayı yah lazım, tabelayı. Ne oluyor Arif, ne oluyor? Ya bulduk Arif.
Var ya. Ananı satayım.
He. Kanka damarlı damarlı onu sikeyim.
Üç, üç tane Evet. O odaya bak. Oh pardon pardon. Pardon.
Oğlum kafana indirmeyin baltayı bak. Gir, gir içeri gir. Gir lan.
Bu ne be?
Gir.
Ah. Ah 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 ah.
Gir. Ananı avradını. Yine içeri okşusu götüme vurdu.